Selam arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Şeyma ben. Uzun zaman sonra bir vlog kamerasını elime almış bulunuyorum. Evet, sizinle bir yolculuğa çıkacağız. Yolculuk dediğim daha sonra çok uzak bir mesafe değil. Biz bir, bir saat evimize. Gelibolu tarafına doğru gideceğiz. Denize gireceğiz. Doktor e, denize girmeni çok uygun bulmuyorum dedi. İşte ben de denize gidiyorum. <laughs> Yani siz yapmayın. Siz insanların söylediklerini dinleyin, kale alın. Bir saniye bir durun. Çok sıcakladım da. Şunu bir toplayayım. otuz beş haftadayım şu an. Çok şey geçiyor artık ya. Üf, kendimi fil gibi falan hissediyorum. Heh. Heh, tamam, güzel oldu. Çok sıcak oluyor. Devamlı sıcaklıyorum. Allah'tan Tekirdağ'dayız yani. Mersin'e falan gitmiş olsaydık, Mersin'de şu an yaşıyor olsaydım eminim bu gebeliğin sonlarını geçiremiyor olurdum. Ben geceleri artık uyuyamıyorum da malum. E, devamlı bir sağa bir sola nefes alamıyorum, edemiyorum. Ee, anne olmak zormuş. <laughs> Bunu anlıyorum. Ee, hazır dedim zaten uyuyamıyorken sabah uyandığımızda da biraz uyuduk. Yani on iki sularıydı kalktık. Bayağı geç kalktık. Kahvaltı ettik falan, ne yapalım ne yapalım, hadi denize gidelim dedik. Böyle birden spontane başladı aslında bu videoda. Hazır mısın?
Güneş kremini ne yaptın güzelim?
Şey, dolabın içine koydum geri. Çıkacağız şimdi. Gitmeyi planladığımız rotamız Güneyli Plajı diye bir plaj. Daha önce gitmediğimiz bir yer.
Hi guys bro.
Şimdi oraya gideceğiz bakalım. Daha fazla Enis'i bekletmeyeyim. Hazırlandı çünkü o da. Çıkacağız işte. Şimdi çıkıyoruz. Hadi yolculukta görüşürüz. Özlemişsinizdir belki beni, yol, yol, yol vloglarımı falan. Konuşursam eğer lov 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 lov. <laughs> Konuşursam şey edeceğiz. Garip bir şekilde otuz altı otuz sekiz beden olan kıyafetlerime hala giriyorum. Hani eğer göbek kısmı şöyle biraz, göbek nasıl gösterilir? Şöyle. Göbek kısmı açıksa eğer zaten giriyorum. Ama mesela pek çok kıyafetlerimle de hala giriyorum şaşlası. Sanki bir göbeğime aldım sadece kilo. Allah'ım inşallah doğurur doğurmaz göbeğimi de verir. <laughs> Amin. Bitti bu kadar. Hadi yolculukta görüşürüz. Yine de aşk boyun eğmez. Hep beraber. Acı yerim söyle neyleyelim. Bu yüreği kimlere gösterelim. Ovardayım diye kıyma bana. Çok cüzi bir yol geldik ya, kırk bir T L H G S. Yol yaptılar, köprü yaptılar. <laughs> Gerçekten bunun burasını koymak istiyorum.
Yol yaptık, köprü yaptık.
Sanki bedava yaptı. Sanki bizim vergilerimizle yapmamış gibi. Yetmiyor, her geçişimizde bir daha para veriyoruz. Yazıklar olsun.
Mutsuzluğuma mutsuzum. D J eli yanmış. Bunu sadece oldlar bilir. Old school. Yeah yo zenci.
Hep beraber sayın seyirciler. Seni seviyorum aşkım. Şöyle bakın, çok güzel duruyor. Bu denize geldik şimdi. Nam nam nam. Burası bayağı rüzgarlı. <laughs> Saçıma bakın. Aa, varış noktasına geldik. Ee, Enis bir tur gitti geldi hatta.
Arkamızdan daha bile tozutuyor ha rüzgar.
Hmm, çok çok rüzgarlı ya burası. Yani tabii yöre olarak da zaten şey ya, zaten burası neydi?
Bence rüzgardan soğuk zaten, biliyor musun ha?
Boğaz.
Ha.
Boğaz olduğu için <laughs> şapkam bile uçtu uçacak yani. Denize girmedim. Girmek için korkuyorum. Çok soğuk duruyor çünkü. Bayağı bir kanyondan hallice bir soğuğu var. Sandalyelerimizi falan açtık, oturuyoruz. Burada habire şey ibareleri var. E, yiyecek içecek getiremezsiniz, sandalyenizi açamazsınız ibareleri var ama herkes açmış gayet de. Tüm şezlonglar boş. Şöyle bakın.
Bir tane bira mı alsam?
Genel olarak şezlonglar hep boş. Yani insanlar neden şezlonga para vermek zorunda ki? Değil mi? Ama şu an kitap okuyorum biraz. Kitap okuyacağım. Daha da ısınacağım. Çok çok ısınıp ısınıp belki çok sıcakladım, terledim deyip denize girerim. Umarım girerim. Çünkü çok soğuktan da tedirgin oluyorum. Hani bebek için e, ona problem olsun istemiyorum. Geliyor. <laughs> Soğuk mu?
Tavsiye ederim. Çakı gibi yapar adamı.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way
Bakayım saçım çok şey. Daha iyiyim. Daha kötüyüm. Bir şeyler işte ya arkadaşlar. <laughs> İdare edin. Bu gebelikte ben biraz saldım. Ee, denize biraz gir, girdim. Yani girdim sayılabilirim <laughs> bence. Belime kadar girdim. Çok soğuk ya. Gerçekten bildiğiniz gibi değil. Baya baya soğuk bir yer buraya gelmeyi düşünen olursa. Hani çocukların girip rahatlıkla yüzebileceği bir yer değil. Şu an tarihlerimiz üç Temmuz'u gösteriyor. üç Temmuz'da olduğu halde asla ısınmadı, ısınmamış durumda yani deniz. Burası biraz hani hem Ege hem Yani Ege olmasına rağmen yukarı yani, yani şey olarak. Yukarıda şey olarak ne olarak? Enlem olarak.
Tabii canım, çok kuzeydeyiz aşkım.
Hı hı. Paralel değil değil mi? Ya o ikisini hep ben karıştırıyorum ha.
Yani
Paralel, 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 enlem. İşte siz de anladınız yukarıda ya. <laughs> Ben o ikisini hep bir karıştırıyorum yani. Belime kadar girdim. Çocuk da tekmeleyince. Çok tekmeledi ha. <laughs> Çok tekmeleyince. Girmedim. Saat şu an beş buçuk oldu. Normalde dedik ki acaba bir Gelibolu'ya mı gitsek diye ama Gelibolu da böyle bir iki saatte harcanıp bitirilecek bir yer olmadığına karar verip Gelibolu için ayrıca bir tur yapmayı karar verdik. Hani çocuk belki doğduktan iki üç ay sonra gelebiliriz buraya. Denizi hakkında yorum yapmadım.
şöyle.
Denizi çok sığ. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun.
Temiz. Su çok temiz.
Asla giremiyorsun. Çok temizdi deniz. Onda da bir sıkıntı yok. Girişinde çok az bir taşlık var. Sonra hemen kumsala dönüyor. Kum olarak ilerliyorsunuz. Ee, ayağınıza yani ilk başlangıcında sadece çok az taş var. Ayakkabı giymenize gerek olduğunu düşünmüyorum.
Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know.
Şu sahili de size göstereyim. Şimdi denize de yaklaşacağım. Suyun temizliğini siz de görün. Çok güzel görünüyor. Şu küçük iskele dediğim yer şu taraf. Bir güncelleme yapayım ama. Ee, hani dedim ya taş çok az, deniz ayakkabısına gerek yok falan. Bazı yerlerde biraz biraz var yani, eğer taştan çok ciddi rahatsız olan varsa bence deniz ayakkabısına getirse daha uygun olur. Ee, müthiş bir rüzgar var. Duş aldık. Rüzgar olduğunu söylemiştim zaten size. Ee, çok rüzgardan dolayı üstünüz hemen kuruyor. Duş yerleri ücretli iki T L <laughs> şeklinde. Yemek yemek için buraya baktık da bilmiyorum. Buradaki yerler biz aslında güzel yerler de var. Eminim tadı da güzeldir. Neyse burada yemek istemedim. Şimdi başka bir yere yemeğe geçiyoruz. Şöyle bir bankta oturuyorum.
Sonra
Şunlar da duş. Şöyle işte bakın. Ee, kırk <laughs> saniyeniz var. iki T L atıyorsunuz. kırk saniyeniz işliyor hemen. <laughs> Yıkandınız yıkandınız. Yine onlar da soğuk. Yıkanamadınız bir daha. Bu şekilde. Zaten şampuan kullanımı yok. İyi ki de yok. Denizler kirleniyor malumunuz.
Saroztepe restoranta geldik. Köfte bir şeyler bir şeyler söyledik. Şimdi gelsin çekerim size geldikten sonra da. Ben bir böyle huysuzum, böyle bir şey istemiyor canım. Yine mıymıylanıyorum. Etle hala hiç aram yok. Enis'in zoruyla gerçekten yemeye çalışıyorum ama olmuyor. <laughs> Çünkü midem sindirmiyor. Devamlı mide bulantısı yapıyor sonrasında. Deneyeceğim. Çocuğum için, Arel için, yavrum, annen senin için et yemeye çalışıyor, protein için. Yani ileride umarım kendime kadar zorladığımı görüp ananın kıymetini bilirsin <laughs> falan diyormuşum şimdi. Hoş bir duygular içerisindeyim. Tatilde hissediyorum kendimi ama değilim tatilde. Yani son haftam var. Son haftamı çalışıp ondan sonra bayram dönüşü tamamen ayrılış yapacağım. Daha var yani sürecimiz. Bilmiyorum. Kendimi şu an huşu içerisinde hissediyorum. Yemekler parça parça geliyor. Şu dünyanın en güzel yemeği salata. İşte kaşarlı köfte, kaşarlarını göstersene ya. Enis bir dilim aldı ama gerçekten çok oh my god yani. <laughs> Benimkini bekliyorum. Yemeğimizi de yedik. Yemek güzeldi ama lezzeti çok güzeldi. Köftesi möftesi müthişti. İşte gördüğünüz o, o porsiyon, bir de double patates geldi sonrasında iki yüz lira ödedik yani ona. Ama ederdi. Yani lezzeti güzel. Taze yapıyorlardı. Hoşumuza gitti. Salatası on numara. Zeytinyağlı dökülen salata benim bebeğimdir. Orijinal güzel zeytinyağı kullanmışlar sağ olsunlar. Günümüze eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Vlogumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ne zaman çekerim, ne yaparım bilmiyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı, likelamayı unutmayalım lütfen. Tekirdağ sınırlarına girmiş bulunuyoruz ve şöyle şu şarkılarla sizi uğurluyorum.
Benimle ayamı hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum.
Hoşçakalın. <laughs> Şu açma çok kısarlar.